Ben babamı koruyamadım. Katili mi?
Meryem. Abim o herifi eninde sonunda bulacak. O da sonuna kadar cezasını çekecek. Sen hiç merak etme. Gel. Gel. Gel.
Bana bak. Hiçbir şey için kendini suçlama. Sen de mağdursun.
Burcu.
Hemen geliyorum.
Sana yaptığım her şey için özür dilerim. Oktay'ın saklandığı yeri gönderiyorum. Onun yakalandığını görmeyi en çok sen hak ediyorsun.
Sen Meryem'i al hemen fırına götür. Ben bir doktor ayarlayacağım. Gelsin bir sakinleştirici falan yapsın. Bu kız böyle kriz falan geçirir, harap olur.
Tamam da sen nereye gideceksin?
Abim illaki bir şeyler bulacak, ona dahil olacağım.
Bak, ben de istiyorum o herif bağıra bağıra gebersin. Ama bunun sonrası var. Adalete teslim etmeniz lazım. Foyaları meydana çıktı zaten.
Meryem nereye? Meryem nereye? Nereye gidiyor bu?
Ne bileyim nereye gidiyor kız, kendinde mi?
Tamam gel buluruz gel.
Buluruz da zamanında bulur muyuz acaba? Bıktım her şeye geç kalmaktan.
Tamam sakin ol.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Ne?
Torpidoda silah var.
Biri kadın, iki kişi.
Benim kimlik sahte değil mi?
Evet. Diğeri de Belez Bilen adına.
Gemi nerede?
Kumkapı açıklarında mazot aktarması yapıyor. Bir saate kadar kalkacak.
Bot hazır mı?
Bot hazır. Bota gelirken gemi belgenizle beraber gelin. Bot sizi gemiye götürecek. İki gün sonra da Ukrayna'dasınız.
Orada bizi karşılayacak kişiler?
Vardığı zaman seni oradan limandan alacaklar.
Ne oldu Güçlü?
Abi Meryem Oktay'ın peşinden gidiyor galiba.
Ne yapmaya gidiyor Güçlü? Sen de gördün, kızın kolunu kaldıracak hali yok.
Abi biliyorum ama kullandığı arabada Burcu'nun silahı var.
Ne? Ne diyorsun sen Güçlü? Lan Allah kahretmesin. Yeter lan artık, yeter! Neredesin savcı? Neredesin?
Çok vicdan azabı çekiyor. İnsan o ses biraz olsun sussun diye her şeyi yapar.
Benim gibi, abim gibi. Ama biz de sonuçta kimseye hiçbir şey yapmadık.
O kız yapabilir. Meryem'in öfkesi Oktay'a değil. Meryem kendisine öfkeli. Beni korkutan da bu zaten.
Meryem silah elini falan süremez.
Di. Süremezdi. Bunca yaşanandan sonra hiçbirimiz için öyle bir şey söyleyemeyiz artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.